Merhaba sevgili Akrep Burcu ve yükselen Burcu Akrep Burcu olanlar. Evet, ortak paydada buluşuyoruz. Mottomuz sevgi, şefkat, merhamet olmak üzere ve efendim bunları size ilk günden beri söylüyorum. Sevgide kalın, sevgide kalın. Özellikle de akreplere söylüyorum. Çünkü zodyağın e, zorlu çocukları olduğunuz için. Evet efendim, şimdi hemen başlıyoruz bakalım. Seçerken de biz böyle hem konuşalım, olur mu? Sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep, Ay Akrep hepsi izleyebilirler. Çünkü illaki Ay Akrep'te etkileniyor. Fakat yükselen en fazla etkilenen yükselenler. Çünkü bana hep soruyorsunuz, abla hangisi hangisi? Öncelikle yükselene bakın. Sonrasında Güneş burcunuz ve Ay burcunuz, bence hepsini bir gözden geçirin. Evet, Akrep Burcu Eylül'de kupaların onlusu var. Çok güzel böyle bir mutlulukla gelen böyle bir düğün, nişan, bayram sevinçleri diyoruz ya, kutlamalar. Evet, Eylül girdiği gibi kupaların onlusu, müthiş bir sevinç, müthiş bir coşkulu kutlamayı anlatan kartımız çıktı. Evet, birazcık bir konu hakkında bakın, bu konular değişik değişik olabilir. Kimisi ev olur, kimisi e, aşk olur, kimisi atama olur, taşınma olur. Kardeşlerle ilgili bir olay olur örneğin veya e, akrabalarla ilgili bir olay olabilir. Partnerinizle, sevgilinizle, kocanızla, neyse, parayı beklenti yapıyorsunuz ve biraz bekleyeceksiniz. Burada e, tılsımların yedilisi çıkmış. Ee, ve efendim bir mahkeme kartımız da yine tekrardan burada. E, canlılık, diriliş, kurtuluş istiyorsunuz. Devlet işlerinde bir güzellik istiyorsunuz. Hadi bakalım. Hemen gösterelim. Diriliş, kurtuluş, canlılık. Devlet işleriniz var ise ya da büyük e, yurt dışı işleriniz varsa ya da büyük firmalardan bir haber bekleyenler için de gerçekten mahkeme kartı oluşulabilir bir şeyi gösteriyor. Kupaların yedilisi bir sürü hayaller var. Şimdi akrep, balık, yengeç. Maalesef biraz hayalperest bir burç. E, şu hoşafımdan bir içeyim. Biraz hayalperest. Neden? Bir topraklar gibi kesinlikle e, ayağı yere sağlam. Akrep en çok içinde ayağı yere sağlam basan ama e, burada karamsar bak düşünceler de var. Acaba yapabilir miyim, başarabilir miyim, gidebilir miyim? E, partnerim beni arayacak mı? E, veya işte ev alayım, araba alayım, onu alayım, bunu alayım. Burada bir sürü hediye şeyler var. Sonsuzluk var, sonsuz istekleri var.
Ama bunları yapabilmek için de kendini bir türlü odaklayamıyor ve toparlayamıyor. Bir serabın içine girmiş gibi. Hani çölde serap uzaklaşır, işte bakarız su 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 deriz ya. Bu aynen öyle bir şey olmuş. Şimdi Eylül'ün ortasına doğru bir gece uykusuzlukları, geçmişin üzüntüsü var. Aileyle ilgili bir böyle de çalışıyor kartlar. Çapraz her türlü söylüyorum. İlgili bir sıkıntı olabilir. Ona dikkat edin. Sağlık demiyorum. İnşallah sağlık kartı çıkmadı ama beklenti yapıldığı takdirde sağlam. Bak babayla ilgili bakın. Baba imparator ilgili beklentiler var güzel. Kupa şövalyesi sizlerin çok güzel bir e, kapı açacağınıza, bir taşınma, bir ofisin taşınması, bir taşınmanın e, geldiğini gösteriyor. Ya da beynen birini bırakmak, gitmek, e, taşınmak bu da demektir yani mecazi anlamda. Aa, yıldız yıldız üstüne yıldız gelsin akreplerimize. Bunu nasıl görmedik biz yıldız kartı? Zaten yeni sırayla e, yorumluyorum. Kupa şövalyesi de size kupanın içinde bakın bu kartta bir sürü balıklar var. Balıklar, kısmetler, kısmet kısmet üstüne, balık balık üstüne, yıldız yıldız üstüne, yıldız akreplere gidiyor. Evet, bunu başlık yapalım videonun. Ve e, değer kapısı, güzel bir kapı aralanmış size. E, bakın burada sağlığınız çıktı. Hemen onu en üstten alayım. Bir değer kapısı aralandı. Bu ne demektir? Yani bu açılan kapı bakın bu kadar dar açılmış, daha iki kanadı var ve açılmadığı halde içeriden fışkırmış paralar. Akrep, yükselen akrep, ay akrep. Bak beni iyi dinle. İçeriden paralar fışkırıyor ve siz de e, bunları almak için lütfen kendi değerinizi, kıymetinizi bilin. Bir erkekten gelen üzüntü alıyorsunuz yine ay sonuna doğru. Ay kırık kalp, ciğer gibi bir şey. Ya da kalp kırıklığı babadan dolayı olabilir. Babanın kalbi varsa dikkat etsin. Bir şey olur. Bakın böyle dediğim zamanda da korkuyorsunuz ama ne yapayım, söylemeyeyim mi? O zaman hiç beni konuşturmayın. Sonra diyorsunuz ki abla her şeyi çok güzel diyorsun ama olmuyor. İşte olmuyor değil. Bak error veriyor. İlle babanız kalpten bir şey olacak diye bir şey değil. Ama diyor ki bu bir aşk sancısı da olabilir. Fiziksel bir ağrı da olabilir. Yin yang sağlık da yanında çıktığı için ben de uyarı veriyorum. Error, error, error. Evet. Şimdi olumlama geldi. Evrenin mesajları, bir dilek dile evrenden. yedi gün içinde oluşmasını bekle. Olağanüstü bir olay, sayılar hep böyle aynı sayılar dikkatini çekerse. Hayvanlar, renkler yaşadığın zaman dilimi içinde sana böyle durup durup karşına çıkıyorsa evren sana çok güzel de bir mesaj veriyor. Ve burada yine ayın, gezegenlerin ritimlerine uyum sağlıyorum. Asteroidlerin, sabit yıldızların, çünkü onlar da önemli diyebilirsin sevgili akrep ve yükselen akrep.
Şimdi burada kaç tane şans aldın? Aileden yana aldın. Ya da sen evlisindir ve anne baba çocukları düşünüyoruz hemen de. Şimdi evli olan akreplerin kendi çocuklarıyla birlikte de yaşayabilecekleri mutlulukları anlatabiliyor. Burada kupaların onlusu bir şans, yıldız iki, kupa şövalyesi ve imparator bile bir şans, mahkeme bir şans. altı yedi tane burada şans var. Hatta şunu kapatıyoruz, yeter artık sizin gönül kırıklıklarınız. Çünkü gece uykusuzluğu yaşayacakmışsınız. Bakın, gece uykusuzluğu diyorum ya, bu gerçekten sıkıntı verici bir olay. Yani e, hiç sebepsiz de yaşayabilirsiniz. Ya da üst kattaki komşu gürültü yapar bebeği yaşayabilirsiniz. Ya da sizin bir bebeğiniz vardır, ona bakabilirsiniz. Bakın böyle gibi olaylardan daha fazlasıyla aşk olayları olabilir. Baba ya da sağlık ya da devletle ilgili işlerde olabilir. Ee, böyle düşünürsek birkaç gece Eylül içinde uykusuz da kalabilirmişiz. Ama zaten akrep gecelerin insanıdır. Yani akrep e, güvenlik, asker, polisimiz e, ya da ne bileyim gece böyle çalışılan işler, gececi gündüzcü olur bir fabrikada, işte akrebin hayatı öyle olur. Ama tuttuğunu kopartır, dişlidir. Haydi bakalım Eylül sizler için çok çok iyi gelsin inşallah diyelim. Ve Instagram hesabım Neslihan Sirine bugün yine deste seç yaptım. Kişiye özel gibi çıkıyor. Canlı yayınlar yapıyoruz, kaynatıyoruz, gülüyoruz ve çok komik şeyler paylaşıyorum. Çünkü ben gülmeyi çok seven bir insanım. Öyle paylaşıyorum. Birazcık kendimle bile alay eden bir insan olduğum için sizlere de e, sayfamda bunları yansıtıyorum. Şimdi efendim Neslihan Şirin Facebook sayfamda ise beğeni yapıp oraya da e, beğeni yapıp da orada videolara daha çok ulaşabiliyorsunuz bu sosyal hesaplardan. Benimle olursanız tanınmış kişi sayfasında da sizleri çok seviyorum, çok seviyor ederim ben de. Hoşça kalın efendim. Her platformda birlikte olalım. Özel danışmanlık isterseniz de videonun altında özel numaram da bulunmakta. Hoşça kalın.